Selam arkadaşlar. Şimdi İrem Su ile birlikte Pırıl'ın çimini aldık. Bakın böyle. Ve çim ekeceğiz. Çim çıkacak. Değil mi İrem Su?
Evet. Sonra çiçek olacak.
Hayır, çim olacak böyle. Çiçek olmuyor. Bak böyle otlar çıkacak. Sen okulda da yapmıştın ama sulamadığın için olmadı onlar. Okulda da yapmıştın. Hatırlıyor musun?
Evet.
Bunlar da tohumlarımız. Bu da toprağımız. Bu toprağı bunun içine boşaltacağız. Ve minik elimiz geliyor şu an. Bunu bunun içine koyacağız. Hadi bakalım aç İrem Su. İrem Su boşalt içine birazcık yavaş yavaş. Dur yavaş yavaş boşalt. Yavaş yavaş boşaltalım. Hepsini boşaltma anneciğim. Üstüne de ekleyeceğiz ya kum. Şöyle boşaltalım. Hı. Tohumunu da açalım biraz. Tohumunu da aç. Dur ben açayım. Hemen açıp geliyorum.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sen dök. Ben döküyorum şu an. Şöyle dök hadi dök. Dök dök dök. Şunu birazcık daha kum dökelim. Değil mi İrem Su? Yavaş kızım, tepsiye dökeceksin hepsini. Anneciğim öyle olmuyor. Hı.
Sen de.
Tamam birazcık daha ot. Hepsini dök anneciğim, hepsini dök. Fazlasını ne yapacağız ki zaten? Bakın İrem Su döküyor arkadaşlar. Siz de böyle ekmek istiyorsanız annenize söyleyebilirsiniz. Böyle paket halinde satılıyor arkadaşlar, tamam mı? Çok eğlenceli oluyor. Bakalım İrem Su görevini yerine getirip sulayacak mı? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, her gün sulayacak mısın İrem Su? Bu çok suyu seviyor. Ama 2 günde bir sulaman gerekiyor. Diğer çiçeğini sulamadın.
Ne suyu mu?
Evet, diğer çimini sulamadın.
Bu su
Şöyle dökelim.
arkadaşlar.
Hı.
Anne.
Efendim?
Onu bir yay suyayım mı?
Sulayabilirsin onları, evet. Bunları böyle dışarı çok az döktük. Aferin bize. Şimdi bunu su dökelim. Suyumuz nerede? Hemen İrem Su yavaş yavaş dök. Çok değil bak, çok az. Birazcık daha dökebilirsin. Anneciğim içini göl doldurdun. İrem Su yüzüyorlar şu an. Bakın arkadaşlar İrem Su ne yaptı? Ama çok fazla oldu. Dökemem ki ben bunu. Neyse böyle olsun bakalım çıkacak mı? Dışına da çıktı. Çok sulu oldu. <laughs> Ne yaptın anneciğim ya?
Tamam ya.
<laughs> Nasıl oldu bu böyle ya? Kumumuz da azdı içinde. Herhalde çoğalacak bu çimler çıkacak. Bakalım ben de ilk defa yapıyorum. Nasıl olacak değil mi İrem Su?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar duyun.
Ne oldu? O yenmez bir kere. Ne yapıyorsun ya? <laughs> İrem Su saçmalama. Hayır İrem Su. Görüşürüz arkadaşlar.